Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir maç videosu ile karşınızdayım. Bugün yine as hesabımızdayız. bin dört yüz altmış altı derece. Umarım güçlü bir rakip gelir. Şöyle seyir zevki yüksek, bol gollü bir maç olur. Evet, güncelleniyor dedi. Bakalım kim geliyor? bin dört yüz kırk derece Faik adında arkadaşımız geldi. Gayet güzel. Şöyle bakalım, form Peter Cech dimdik gelmiş. Çok güzel. Rakibin de kadrosu genellikle ikon ağırlıklı. Ee, savunma hattı çok güçlü. Orta sahası keza orası da çok güçlü. Forvetleri de hani Ronaldo biraz sırıtıyor ama yine de güzel oyunculara sahip. Neyse, biz maça geçelim. Evet, maça biz başlıyoruz. Rummenigge bıraktı Beckham. Rume. Rush. Ama Vieira da kaldı. Haydi Kaka. Kaka. Gör Rashford'u. Çok güzel. Gör Rummenigge, vurma vurma. Şöyle çevir. Matthews bırak. Gullit de kaldı. Şöyle Cristiano Ronaldo bıraktı Romario. Iniesta. Şöyle Davies çok güzel. Davies'in hızı doksan dokuz olduğu için Davies'i bu tarz olaylarda iyi kullanmanız gerekiyor. Evet, orada offside var. Peter Cech kullanacak. Paslaşarak kullandı Arnold. Bıraktı Patrick Vieira. Ondan Gullit. Iniesta. Romario'ya içeri çevirirse büyük sıkıntı. Campbell gir araya. İkisi de dokunamadı. Cafu bıraktı Matthews. Kaka gelmedi. Tekrar aldı Matthews. Bıraktı Rüme. Ondan Kaka'ya tekrar Rüme. Haydi Rummenigge. Bırak. Rush vur. Beckenbauer araya giriyor. Kaka çok güzel. Patrick Vieira. Beckham. Vieira. Tekrar Beckham'a gelmedi. Vieira'dan aldık. Kaka. Rume'ye. Rume bir şut ve bir sıfır. Golü sonunda bulduk. Rakibe göre oyuna daha baskılı başladık. Şöyle Ronaldo'yu gelmeden alabilir miyiz? Beckham çok güzel. Kaka. Patrick Vieira, Rashford, Rume, Rush. Şöyle Rummenigge.
Beckenbauer. Top rakipte kalıyor. Ronaldo Romario'ya. Romario, Romario. Orada çok kötü savunduk. Yani Allah'tan gol olmadı. Kaka. Çok kötü pas. Campbell, top artık çıkaralım. Çünkü rakip bizi darlıyor bu ara. Rush bıraktı. Matthäus diyecekken yine bir pas hatası. Ronaldo, Romario. Cafu gir araya, güzel Matthäus. Dördüncü pas hatası. Ve artık rakip atacak galiba derken korner. Defanstan çıkarken çok pas hataları yapıyoruz. Bunu biraz düzeltmemiz gerekiyor. Gerrard ortaladı. Gullit vuramadı. Arnold. Iniesta. Kaka. Bırak Matthäus. Rume. Matthäus'a gelmedi. Cafu. Kaka'ya. Patrick Vieira. Gönder Rashford. Şu an herhalde isabetli pas oranımız bir yüzde elli falan. Bir golde doğru düzgün isabetli pas yaptık. O kadar. Patrick Vieira. Rush. Rush çok güzel oğlum. Şöyle Rume'yi bırakabilir miyiz? Bıraktık. Orada Carlos araya girdi. David Beckham. Beckham bir plase. Peter Cech'te kalıyor ve ilk yarıda bir sıfır üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Şöyle bir istatistiklere bakalım. İsabetli pas oranı yüzde yetmiş iki. Bence bu oyuna göre yüksek. Topa sahip olma kafa kafaya. Onun dışındaki istatistiklerde genellikle üstünüz. İkinci yarıya gelelim. Evet, ilk yarı biraz dengeli bir oyun oldu. İnşallah ikinci yarı bol gollü olur. Orada hata yaptı ama kullanamadık derken Rume, Rashford. Çok acele ediyorum. Şöyle Kaka yetişir mi? Yetişemedi. Gullit. Gerrard. Gullit. Iniesta'ya da Ronaldo. Gullit'e hayır. Alçek. Güzel. Gör Beckham'ı. Patrick. Kaka'ya gelmedi. Şöyle Matthäus. Beckham. Ya şu kaçıncı pas hatası yapışımız. Rashford bıraktı. Kaka diyecekken yine olmadı.
Şöyle Beckenbauer uzaklaştır. Campbell, Kaka, Patrick Vieira, Rashford, Rume. Çok güzel Rashford. Güzel kaçtı orada. Rashford ve iki sıfır. iki sıfır oldu. Hemen bir değişiklik yapacağım. Şöyle oyuna daha dinç birilerinin girmesi gerekiyor. Torres, Elber girsin. Şuraya da yüz üçlük Messi girsin. Evet, oyuncu değişikliklerini yaptık. Vieira. Park Ji-sung'u almış rakip. İnternette ufak kasmalar var şu an. Cruyff, Maradona. Şöyle Che, Patrick Vieira, Beckham, Elber, Messi, Torres, Messi, Torres. Verebilir misin? Çok güzel. Ama olmadı. Puyol. Carlos. Park. Cruyff Maradona'ya bıraktı. Davis Beckham. Hadi çıkalım Elber. Messi. Hayır, ben ona vermek istememiştim. Torres Elber'i görebilir mi? Gördü. Tekrar Torres düşüncesi. Böyle Elber vur. üç sıfır. Beleşe attık orada. Durum üç sıfır oluyor. Torres alamadık orada. Maradona. Park. Johan Cruyff. Messi çok güzel. Elber. Torres. Hadi Torres hadi. Olmadı Arnold. Böyle Elber. Bırak. Messi var orada. Messi'ye şut imkanı tanımadılar. Johan Cruyff Romario'ya. Cafu. Campbell. Matthäus. Şöyle Vieira tekrar dönemedik. Maradona. Messi. Haydi oğlum. Daha fazla gidemezdi. Bir ara pası. Torres ve dört oldu. Orada Messi ile bir uzaktan plase atacaktım da daha fazla gidemezdi. Orada pas vermek en mantıklısıydı. Ki öyle de oldu. Şöyle Ç uzaklaştır ve maçta Bitti gibi bir şey derken. Evet, bitti. İlk yarısı bir sıfır. İkinci yarıda da dört sıfır oldu. Rakibe sahayı dar ettik resmen. Tek ilk yarı bir tane şutu var. Onunla zaten Peter Cech'in üstüne geldi. Onu da kurtardı. Rakibin derecesi yüksek olmasına rağmen gayet iyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. on iki derecede almış olduk. Şöyle ileri diyelim. Ee, bir de bölgeseldeki sıralamamı soran olmuştu. Şöyle göstereyim sıralama. Ee, siz de iki bin altı yüz on sekizinciyim. Evet, tabii ki nasıl diyeyim? Gerçekte iki bin altı yüz on sekiz değil. Benim önümde bir sürü hileler var. Hatta benim önümdeki herkes için demiyorum bunu. En basitinden üstte şöyle birinci hile. İkinci zaten hile satışı diye koymuş. Pardon, üçüncü o da net hile. Dört de hile. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir hile. Ki yani hepsini say say bitmez. Dediğim gibi ilk yüzün nereden baksanız en az yetmişi sekseni hile. Şu hileleri bir temizleyebilse keşke ama bir türlü temizleyemiyor. Yani soran olmuştu iki bin altı yüz on sekiz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.